Evet arkadaşlar, yarışmamız son hızıyla devam ediyor. Evimizin kalesi, mükemmel çifti Buse ve Mert, Busmer çiftini sahneye davet ediyoruz.
Bravo! Bravo!
Öncelikle bir soru sormak istiyorum. Siz evli misiniz?
Seni hiç ciddiye alamıyorum şu anda. Lütfen o tarafa.
Evli misiniz siz?
Henüz değil.
Evlenmedik daha.
Tamam, benimle evlenir misiniz?
Evet, nereye gidiyorsunuz?
Evlenir misiniz?
Evet, nereye gidiyoruz Sayın Busmer çiftimiz?
Ben açıklayayım istersen hayatım.
Tam açıkla,
Mert beni ailesiyle tanıştıracak. Şık bir restoranda yemeğe gidiyoruz. Ben de onun bana aldığı elbiseyi özellikle bugün tercih ettim giymeyi.
Evleneceksin sen, öyle baktım.
Harikasınız. Evet.
Ama şimdi biz buna nasıl düşük puan verelim?
Hirmur çiftimizin yorumlarını alalım.
Yok, hiç öyle düşünmüyoruz.
Puanları sonra alacağız.
Şık bir restoranda aile tanışması mı?
Evet.
Şık bir restoran değil, ancak bu kombilerle kebapçıya gidersiniz.
Aile
Benden söylemesi. Yani kıyafet uyumsuzluğu bu kadar mı olur?
Ay senin vizyonsuzluğun, kebapçıya böyle mi gidiyorsun?
Vallahi artık arkadaşlar o kadar eleştiri açık değilseniz ben susayım lütfen.
Cik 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 cik.
Ya, tabii
Aynen. Lütfen.
Ay hayatım, bir de görmüyor musun? 4 tane renk var yani. Hiç uyumsuzsunuz yani.
Sıfır.
4 renk nedir? Bari 2 renkte falan uydursaydınız.
Sıfır.
Hayatım senin ayakkabı rengin, elbisenin rengi ne alaka?
İkimiz de birbirimize hediye aldığımız şeyleri giymek istedik bugün hayatım.
Çok sadesiniz. Sıfır uyum gördüm burada.
Kıskançlığını bu kadar belli etme.
Keşke kıskanabilseydim hayatım. Keşke. Keşke.
Sarı çıyan.
Bizim yorumlarımız... <laughs> Aşkım yol onu. <laughs> Bizim yorumlarımız bu kadar.
Tamam, ben geçiyorum. Ayrı ayrı ikinizi de çok beğendim ama tabii ki de uyum olarak uymuyorsunuz. Birbirinize aldığınız şeyleri giydiğiniz için. Ben ayakkabısını da gayet iyi uydurdum. Yani elbisesi parlak, ayakkabısı da parlak. Çok güzel duruyor. Minik böyle bir kolye olabilirdi Buse sana. Şöyle çok ince minik bir kolye olabilirdi. Saçın, makyajın çok güzel.
Bak böyle uydu ama. Evleneceğim.
Ben yer değiştiriyorum arkadaşlar.
Evet hayatım sen gel.
Hayır ya fazla.
Ay kim?
Ya Mert'i de tek başına beğendim ama beraber uyumsuzsunuz. Yani çift olarak baktığımda renklerden dolayı uymuyorsunuz.
Böyle
o şekilde.
Tamam.
Kör oldum.
Şu an Rümeysa'nın iç sesi benim iç sesim Rümeysa söyleyebilirsin.
Evet, hızlı alalım.
Sen benimle evlenmeyeceksen başka evlenecek adam bulacağım. Bak kaçırıyorsun.
Yorumlarımız bitti mi Sayın
Bak orada iki tane bekar adam var.
Olur musunuz?
Oraya yönelelim lütfen.
Rümeysa'ya katılıyorum. Burada da bir yanlış anlaşılma oldu. Hangi tarafa yürüyeceksiniz diye. O da biraz şey oldu. Ondan hariç gayet
Yaşıyoruz.
Kafamız nereye biz oraya.
Bak Berke ile uyumlusun. Rümeysa şey.
Beyza sen ne oldun?
Evet. Sizde?
Oraya geçelim.
Hayatım canım bu Şuraya otursana.
Yeni gelen çiftleri de dahil edelim.
Yok benim.
Oylama mı? Ama ayıp öyle olmaz, haksızlık
Biz başladık evet.
Tamam mıdır yorumlarınız?
Hayır canım, ben söylüyorum.
Ferhat'la Gizem çiftinden son yorumları alalım.
Üzerine böyle kürk tarzı bir şey almanı beklerdim. Yani bir kürk çok böyle sade gecelik gibi durmuş.
Evet, düşündüm de içeri sıcak olur diye şey yaptım.
Bir de bence ayakkabın çok uyumlu çünkü elbisenin içerisinde yansıması var o tonun.
Çok teşekkür ederim.
İçine atlet mi giydiniz beyefendi <laughs> acaba?
Evet. Atlet moda.
Neden ama? Yani.
Yeni dönemde bu moda.
Bence gömlek tercih etmeliydiniz.
Şey çocukluğundan kalma alacağım.
Hayatım yorum.
Babadan miras.
Tamamdır, hemen kısa bir yorum alalım Ferhat Bey.
İyi buluyorum her şeyinizi. Sadece mavi yakıştırmadım.
Evet.
Biraz açık ton iyi olurdu. Bir de o pehlivan çoraplarını beğenmedim.
Çoraplar
Evet. Neden çorap mesela?
Böyle bilmiyorum.
yani paçam üşüyordu bugün hava soğuk.
O tamam. Böyle kısa tarz.
O yüzden.
Kısa olsa daha iyi olurdu.
Bence pantolonuyla bütünleşmiş kardeşimin.
Ama sıkıntı değil.
Çok güzel duruyor.
Evet. Ben yorum yapayım. Genel olarak farklı farklı kombinleriniz güzel ama ikiniz uyumlu bulmadım sadece. Oradan bir puan kıracağım. Evet, Hiranur ve Murat. Puanlarınızı alıp görelim. 5,5.
Zor bela verdik, zor bela.
Sen anca buçuk olursun zaten Murat. Azıcık yürek olsaydı düz olurdun.
Rümeysa ve Kaan çiftinin puanlarını görelim.
Evet.
Fazla bile verdim.
Teşekkür ederiz.
Ben buradan veriyorum böyle.
Siz kaç verdiniz?
7 veriyorum.
Ay çekil be.
Teşekkür ederiz.
Saçını başını yolarım seni.